Herkese selam. Efendim, borsada negatif bir kapanış yaptık ama gülümsüyoruz. Ümit varız çünkü. Neden ümit varız? Borsada sanki şöyle bir dönemi yaşıyoruz. Yani güneş doğmadan önce, şafak sökmeden önce bir zifiri karanlık olur. Borsada öyle bir zaman yaşıyoruz. Şafağın sökeceğini, ortalığın aydınlanacağını, güllük gülistanlık olacağını da nereden çıkartıyoruz? Şimdi ekranımızda on yıllık e, Türkiye'nin tahvil faizlerine bakıyoruz. Burada baktığımız zaman şuradaki şu sıçrayış, yukarı yönlü hareket, Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanması hareketi. Dolayısıyla faiz yükseldiği zaman bu bir terazinin kefeleri gibi düşünebiliriz. Faiz yükselirse borsa aşağı gelir. Borsa yükselirse faiz aşağı gelir. Yani bu şekilde zıt hareket eder faizle borsa. Para ya faize gider ya borsaya gider. E, riskler arttığı zaman para neye geçiyor? Faize geçiyor. Enflasyonu artıyor. E, faiz arttığı zaman da yatırımcı dışarıda yüzde elli garanti para var faizde. Parasını faize getirim, yat, parasını borsaya getirmiyor. Faize yatırıyor. Şimdi Ekrem İmamoğlu bu on dokuzunda şu hareketi yaptı arkadaşlar. Ondan sonra zirvesini Nisan ayının yirmi dokuzunda yapmış ve Nisan ayının yirmi dokuzundan itibaren Türkiye on yıllık tahvil faizlerinde yavaş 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 bir düşüş var arkadaşlar. Ve birçok e, ekonomiste baktığımız zaman önümüzdeki ay olmasa da bir sonraki ay faiz indirimi bekleniyor. Yani önümüzdeki ay bekleyenler de var ama e, bir sonraki ay mutlaka faiz indirimi bekleniyor. Faiz indirildiği zaman ne olacak? Söylediğim gibi faize giden para borsaya geçecek. Hemen bir anda olmayacak. Tabii ki yavaş yavaş indirecekler ama bu bir süreçtir. Ve e, özellikle arkadaşlar iki bin yirmi beş ikinci yarısında ben borsada pozitif hareketler bekliyorum. Burada borsa güncesinde yazdım. Kanalımızın internet sitesinde e, detaylarını e, okuyabilirsiniz. Burada tahvil faizlerinin düştüğünü, e, öte yandan hangi sektörlerin daha cazip olabileceğinden bahsediyorum. İşte nasıl ki faizlerin yüksek olduğu dönemlerde factoring, finansal kiralama, şirketleri, sigortalar pozitifse e, faizin indiği dönemde de sanayi hisseleri, paraya ihtiyacı olan sanayi hisseleri pozitif olacaktır. Şimdiden O güne hazırlık yapmak gerekir. Yapıyor muyum? Yapıyorum arkadaşlar. Ben takas analizciyim biliyorsun. Takas analizine çok güveniyorum. Beni hiç yanıltmadı. Kendi yöntemimle bir çalışma yaptım. Videonun sonunda bundan bahsedeceğim. Bazı hisse senetlerini seçtim. Takas analizi pozitif olabilecek hisse senetlerini. Çünkü neden? iki bin yirmi beş ikinci yarısında altıncı aydan itibaren borsada pozitiflik bekliyorum arkadaşlar. Hangi sektörlerde söyledim, hangi hisselerde de söyleyeceğim. Toplamda altı hisselik bir portföy çalışmam var ee, arkadaşlar. Bunlardan üç tanesini bugün bu videoda açıklıyor olacağım arkadaşlar. Şimdi bugünün önemli haberlerinden bahsetmek istiyorum. Yani bugün hangi haberler vardı? Borsa ekranı nokta com internet sitemizden bakıyoruz. İşte borsa yeni dönemin sinyalleri, bundan bahsettim arkadaşlar. Ee, öte yandan yapay zekanın seçtiği e, Türk payları e, yirmi günde yüzde yirmi getiri sağlamış. Bu Investing Pro'dur arkadaşlar. Investing Pro'nun yapay zekasının e, getirdiği e, kazançtır. Bu videonun açıklamalar ve yorumlar bölümündeki linki tıklayarak en ucuz, en indirimli Investing Pro'yu edinebilirsiniz. Investing Pro ile bizim bir anlaşmamız var. Kanalımızın sponsoru arkadaşlar. Ee, siz siteye de gitseniz bu kadar ucuz bir Investing Pro edinemiyorsunuz. Çağımız yapay zeka çağı ve bunun nirvanası Investing Pro'dur. Bunu iddia ediyorum. Arkadaşlar dönem böyle bir dönem. Bilgiyle savaşıldığı bir dönem. Borsada bilgiyle savaş yapılıyor. Bunun nirvanası da Investing Pro'dur. Arkadaşlar bu videonun açıklamalar ve yorumlar bölümündeki linki tıklayarak en ucuz Investing Pro'yu edinebilirsiniz. Ben birçok ücretli program kullanıyorum ve hiçbirinden de pişman değilim. Çünkü bu sayede bir şeyleri başarabiliyoruz borsada arkadaşlar. Şimdi bunu da geçtik. Alves Kablo'da bir e, haber vardı. Bugün üç yüz otuz beş milyon T L'lik bir sözleşme imzaladı Alves Kablo. Öte yandan Lokman Hekim arkadaşlar Kırgızistan'da yatırım yapıyor Lokman Hekim. Bunun da e, haberi var. Şöyle bir tıklayalım, detaylarına bakalım. Lokman Hekim Bişkek'te kurduğu yeni şirket aracılığıyla sağlık turizmi ve görüntüleme hizmetleri alanında Orta Asya açılımı başlattı. İlk hedef P E C T C T görüntüleme merkezi kurmak olduğu ifade ediliyor arkadaşlar. Böyle de bir Lokman Hekim'le ilgili haber vardı. Yeoteknoloji ile ilgili bir haber vardı bugün. Yeoteknoloji yüzde bir, yüzde elli bir oranında hissedar olduğu Defix Global aracılığıyla Romanya'da yüz beş megawattlık üç güneş santrali için İsviçre merkezli bir yatırım şirketiyle ortak anlaşma imzalamış arkadaşlar. Bu da şirket için önemli bir haberdir. Kuyaş arkadaşlar, Kuyaş bu sabah da bir e, kap haberi açıkladı. Biliyorsunuz Kuyaş e, altı gündür tavanda geçen hafta ve e, Ondan sonra Cuma günü de bir kap haberi yayınladı. Buna benzer kendi ruhsatlı sahasında bir potansiyel olduğuna dair bir kap haberi yayınladı. Bugün ise bir satın almadan bahsediyor. Başka yine potansiyel altın, gümüş, bakır elementlerinin olabileceği bir arazinin satın almasıyla ilgili bir kap haberi yayınladı. Ama bakalım derde deva olmuş mu bu kap haberi? Kuyaş'a baktık arkadaşlar. Bugün tabandı fakat tabanını bozdu Kuyaş. Tabanını bozdu. Burada dün yaptığım videoda Tera'nın alımlarına dikkat edilmesi gerektiğini söylemiştim. Takas analizi açısından tabii. Şimdi Tera'nın altı günlük alımlarıyla Kuyaş yüzde yetmiş yukarı hareket etmişti. Bugün o yüzde yetmişlik yukarı hareketinden yüzde altılık kısmını vermiş oldu arkadaşlar. Şimdi Kuyaş'ın da böyle bir haberi vardı. Zorlu Enerji'nin iki bin yirmi beş yılı beklentilerini açıklamış Zorlu Enerji. E, işte ne kadar enerji üretecek, bunun detaylarına da yine e, arkadaşlar borsa ekranı nokta com internet sitemizden ulaşabilirsiniz. E, Arsan'dan iştiraklarına kefalet desteği diyor. Kefalet e, yaptı Arsan arkadaşlar iştiraklerine. E, Arsan Tekstil Akedaş Elektrik şirketlerinin kullanacağı toplam yüz seksen bir milyon T L tutarındaki banka kredisine iştirak oranı kadar kefalet vermeye e, karar verdi. Arkadaşlar böyle de bir kap haberi vardı. European Solar Cam üretimine başlamış, hisse açısından pozitif bir haberdir bu arkadaşlar. Şöyle açalım. E, bu da önemli bir haberdi. European Endüstri yeni yatırımı olan solar cam üretimi tesislerinde üretime geçti. E, deneme üretimlerinin ardından sevkiyat süreci başladı arkadaşlar. Şimdi e, kanalımızın internet sitesinden bahsetmişken Twitter'dan da bahsedeyim. Bu da bizim Twitter adresimiz. Burada da hemen hemen her şeyi paylaşıyoruz arkadaşlar. Ee, işte hem buradaki haberleri paylaşıyoruz hem de haber olmayacak nitelikteki küçük bilgileri de e, burada paylaşıyoruz. Mesela BOSSA ile ilgili bir şey varmış, paylaşılmış. Buradan da güncel e, bilgileri takip edebilirsiniz arkadaşlar. Enka İnşaat'la ilgili de bir haber varmış. Dev havacılık anlaşması yaptı Enka İnşaat arkadaşlar. Enka'nın iştiraki Çimtaş has, e, hassas işletme beş yüz yirmi yedi milyon dolarlık sözleşmeyle Amerikan havacılık sektörüne önemli bir adım atmış. Yine bu haberin de detaylarını borsa ekranı nokta com internet sitesinden e, izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi geldik e, hangi hisselerde e, takas analizi pozitif ve bundan sonraki süreçte pozitif olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bunlardan birincisi gübre fabrikası. E, gübre fabrikası. Arkadaşlar gübre fabrikası bilanço açıklamadı. Ona da dikkatinizi çekeyim. E, bir grev söz konusu gübre fabrikasında işçilerle. Onun için biraz da satış yedi. Fakat diğer gübre hisselerine baktığımız zaman Gübre fabrikasının pozitif bir bilanço açıklayabileceği yorumunu yapabiliriz. Bağfaş mesela güzel bir bilanço açıkladı. Diğer gübre fabrikası da güzel bir bilanço açıkladı. Ege Gübre. Burada normal gübre fabrikasından da güzel bir bilanço bekleyebiliriz ama buradaki asıl iş gübre fabrikalarında Razi e, Kimya, İran'daki iştiraki Razi Kimya bunu satmaya çalışıyor gübre fabrikası. Ayağına bağ aslında Razi Kimya bilançosunu negatif etkiliyor. Şayet bunu satabilirse hem hisse senedi yukarı yönlü hareket eder hem de kasaya para girmiş olur. E, bu dönemde yani iki bin yirmi beş ikinci altı ay için takas analizi bakımından pozitif olduğunu düşündüğüm hisselerden bir tanesi bu arkadaşlar, gübre fabrikası. E, baktığımız zaman ödenmiş sermayesi üç yüz otuz dört milyon, net karı altı yüz yirmi dokuz milyon, yani ödenmiş sermayesinden e, kat kat fazla, bir, bir kat fazla e, kar açıklamış durumda. F K oranının da biraz fazla olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Tabii ki burada e, benim için e, takas analizi dedim. Yani ben bu e, hisseleri seçerken birinci önceliğim takas analizi. Grafiği de değil, e, bilançosu da değil. Onu belirteyim arkadaşlar. Katılım endeksinde de yer alan bir hisse senedimizdir gübre fabrikası. Bu birinci e, hisseydi arkadaşlar. İkinci hisse formt, yani sanayi hisseleri aslında. Çünkü e, paraya ihtiyacı olan hisselerin pozitif ayrışacağını düşünüyorum. Bakın burada Formt'nin bir yükselen kanalı var. Bu kanalın da dibine gelmiş durumda. Biraz daha aşağıda sarkabilir. Hani yeri var ama ondan sonra tekrar yukarı yönlü tepki vererek böyle tepki verip yoluna devam edeceğini düşünüyorum Formt'nin. Formt de arkadaşlar yine takas analizi sebebiyle iki bin yirmi beş ikinci altı ayda pozitif olacağını düşündüğüm diğer hisse senedidir. Ödenmiş sermayesi bir milyon yetmiş altı e, bir milyar yedi yüz yetmiş altı milyon arkadaşlar. Burada net karı, yani karından dolayı yine aynı şekilde veya grafiğinden dolayı değil, aynı şekilde takasından dolayı seçiliyor bu hisse senetleri arkadaşlar. Öte yandan diğer hisse senedi Kardemir A, e, D M A bugün e, bir tavana yakın bir tavan denemesi de yaptı Kardemir A ama yüzde beş sanıyorum yukarıda pozitif e, kapattı. Şöyle Kardemir A'ya bir bakayım arkadaşlar. yüzde dört beşe yakın pozitif kapatmış. Yani Kardemir A'nın da yine aynı şekilde sanayi hissesi ve bu hissenin takas analizinden dolayı iki bin yirmi beş yılı da ikinci altı ayda pozitif olacağını düşünüyorum. Bunun dışında da üç hisse senedi daha belirleyeceğim arkadaşlar. Onu da katıla özel e, videolarla e, WhatsApp'tan da ayrıca e, belirtiyorum. Tabii ki şimdi bu, bu hisseleri alın şeyi değil, listesi değil. Bu uçacak kaçacak listesi değil. Bu ne? Bu takas analizi pozitif hisseler listesi. Bir yere not almanızı e, istiyorum arkadaşlar. Bu adam bir şeyler saçmalamıştı altı ay önce ama dersiniz yani e, demiş, takas analizi demişti falan demişti dersiniz arkadaşlar. Yoksa gidin bu hisseleri alın diye bunu anlatmıyorum. Zaten küçük yatırımcı <laughs> aldığı zaman bizim takaslar bozuluyor. Büyük yatırımcıların alması lazım. Ee, arkadaşlar hiçbir şekilde burada anlatılan şeyler yatırım tavsiyesi değildir. Sadece bilgi verme amaçlıdır arkadaşlar. Siz buradaki bilgileri başka kaynaklardan da çek ediniz ee, ve mutlaka yatırım danışmanınızla birlikte hareket ediniz diyorum ve bugünü de bu şekilde noktalıyoruz. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Herkese bol kazançlar diliyorum.